Acil durumda özel hastanelerin durumu nedir S G K ile?
E, ister Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşmeli olsun, ister sözleşmesiz olsun, herhangi bir vatandaş acil olarak özel bir hastaneye giderse cebinden tek kuruş para isteyemez özel hastane. Tüm tetkik, tahlil ve tedavilerini acil durum bitinceye kadar.
Acil durumu tanımlar mısınız?
Tabii Pınar'ım, ilk yirmi dört saat içinde müdahaleyi gerektiren her türlü olay acil durumdur. Daha önceye kadar bunun tanımı yoktu. iki bin on SUT'la geldi. Bunun tartışması şöyle oldu. E, kolu kopan bir hastane hasta acile geliyor. İş kazası. Acilin tanımı konusunda e, anlaşamadılar. Özel hastane, Sosyal Güvenlik Kurumu. Özel hastane diyor ki tamponu koyarım, kanı durdururum, artık acil bitmiştir. Kolu yerine dikmek acil değildir, para isterim diyor. Ama o kolun da yirmi dört saat içinde dikilmesi lazım. yirmi dört saat içinde dikilmezse artık onun tekrar oraya dikilmesi ve yerine geçirilmesi ihtimali yok. O yüzden iki bin on SUT'ta tanımladılar bunu, dediler ki ilk yirmi dört saat içinde müdahaleyi gerektirir her türlü olay acil haldir dediler. Bu sebeple acil halin bitimine kadar ister Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşmesi olsun, ister olmasın hiçbir hastane, hiçbir vatandaştan tek bir kuruş para alamaz.
Sayın Sağlık Bakanımız geldiğinde bunu çok burada net vurgulamıştı. O da şunu söylemişti. Acillerde çok da istismar oluyor.
Evet.
Yani üç gündür, bir haftadır süren işte baş ağrısı, diş ağrısı acile gidiyor. Ben acilim diye bunları da yapmayalım ki acillerimiz gerçek anlamda işlesin demiş.
Hap yemeyelim.